Kule vinç diyor 2 kilogramlık beton bloğu 30 metre yüksekliğe sabit hızla 1 dakikada çıkarıyor. Vincin gücü kaç watt'tır? Kaç kilowattır pardon. Şimdi güç nasıl hesaplanır? Watt cinsinden. Güç eşittir. Yapmış olduğunuz iş bölü zaman. Sabit hızla çıktığına göre kinetik enerjisi değişmez. Demek ki yükseltmem potansiyel enerjiyi değiştirecek. Yapılan işi MGH olarak yazacağım. Zamana böleceğim. Gücü watt cinsinden bulacağım. Zaman saniye alınacak. Dakika olduğu için bunu saniyeye çevirerek alacağım. Hemen hesaplayalım. Güç eşittir. Şimdi kütleyi 200 kilogram vermişler. M yerine 200. G yer çekimi ivmesi 10 alınırsa H 30 metre yükseklikte MGH'ı yazdık. Bölü 1 dakikayı 60 saniye olarak yazarsam bunu hesapladığımda şununla şu sadeleşirse 2 kalır. Evet, burası 1000 watt yapar. 1000 watt. Şimdi 1000 watt kaç kilowattır diye soruluyor. 3 sıfır atarak kilowattı bulabiliriz. Evet, 1 kilowatt Deniz şıkkı doğru cevaptır. İyi günler dilerim.